Herkese merhabalar. Sizleri kanalımda görmekten çok mutluyum. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımların Türkiye'nin sevilen karakteri, başarılı oyuncumuz Ebru Şahin'den gelecek. Ebru Şahin'in birbirinden güzel karelerini, yepyeni fotolarını bir araya toplayıp kanalımda sizler için paylaşıyorum. Paylaşımı izlerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.